Rahmetlik şimdi değil ya. Rahmetlik değil. Çek Gelirse valla gözü üstüne vursa çek.
Görsün ne yapak? Adam mezarın üstünde keman çaldırıyor.
Değil, rahmetlik değil. Ne kadar korkusun lan sen çek çek. Değil ya. Rahmetlik değil. Çek Gelirse valla gözü üstüne vursa çek.
Görsün ne yapak? Adam mezarın üstünde keman çaldırıyor.
Değil, rahmetlik değil. Ne kadar korkusun lan sen çek çek.
Adam kendi de çekiyor.
Malatya'da keman sesini duyan vatandaşlar hemen dışarıya çıktı ve mezarlığın başında keman çalan bir kişiyi görünce şok oldular.
Bu çevrede esnafım ben de. Dükkanda oturuyorduk. Bir keman sesi duyduk. Dükkandan dışarı çıktık. Bir baktık ki adamın biri bir kemancı getirmiş mezarın başında. Keman çaldırıyor. Çok dikkatimizi çekti, böyle çok şaşırdık. Biz de ondan dolayı videoya çektim ben de. Hatta esnaf arkadaşlar çekme falan dedi ama yine de çektim videoya. Çok ilginçti. Çok ilgincimize gitti. Hatta videonun sonunda el falan sallıyordu adam bize. İlk defa gördük. Yani hemen hemen 10 yıldır buradayız. İlk defa böyle bir şeyle <laughs> karşılaştık.
Tanıyor musunuz adamı?
Yok, tanımıyoruz. Şöyle mezar, isimsiz bir mezarın başında gelip durmuştu. Öyle sormadık da ilk defa gördüğümüz için çok şaşırdık.